Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere bir yedi Mart tarihleri deprem haftasıdır. İnşaat Mühendisleri Odası Muğla Şubesi gerek mesleki gerekse toplumsal sorumluluğunun bilincinde olarak Muğla Büyükşehir Belediyesi ve tüm ilçe belediyelere deprem master planında birlikte çalışma çağrısında bulunduk. Yer bilimciler tarafından Muğla'nın aktif fay hatları, zeminlerin jeolojik durumları defalarca anlatılmıştır. Aktif fay hatlarının kaldırılamayacağı, yapıların bulunduğu mevcut zeminlerin değiştirilmesi mümkün değildir. Zemin ile ilgili mikro bölgeleme haritaları elbette yapılmalıdır. Ancak bu deprem master için ilk adımdır, nihai hedef değil. Bu sebeple ivedilikle mevcut yapı stoğunun durumunu, durumu hızlı ve doğru parametreler ile belirlenmelidir. Muğla'daki bina türü yapıların deprem dayanımlarının incelenmesindeki temel amaç, olası büyük bir depremde binaların hasar görme olası, olasılıklarının tekil bina bazında tahmin edilmesi ve özellikle hasar görme olasılığı can kaybına neden olabilecek derecede yüksek olan binaların ve bu binaların bulunduğu alanların tespit edilmesi olmalıdır. Bu sebeple Muğla'nın deprem master planının en kısa sürede topluma açık, şeffaf, iyileştirme ve geliştirmeye uygun, daha sonraki ihtiyaçlara esnek bir şekilde cevap verecek yapıda hazırlanması gerekmektedir. İnşaat Mühendisleri Odası Muğla Şubesi meslek disiplinimiz çerçevesinde üyesi ve teknik birikimi Muğla Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere tüm ilçe belediyelerin afet yönetimi ve deprem master planı çalışmalarında birlikte çalışabileceklerini bildirdiğimizi kamuoyuyla paylaşırız. Katıldığınız için, geldiğiniz için teşekkür ederim.